Şöyle bir ifade verilmiş, sonucunu bize soruyor. Şimdi burada üslü sayıların yani parantezlerin üzerindeki üslerle ilgili diyalog var. Parantezin üzeri eğer tekse kendi işaretini alır, çiftse sonuç işaretçi daima artı yapar. Bunu hatırladıktan sonra bak şöyle bakıyorum. Parantezin üzeri tek değil mi? Bunun o zaman kendi işaretini alması lazım. Yani 2 üzeri 3 normalde 8'dir ama dikkat et kendi işaretini alır eksi. İkinci kısma baktığımızda bak parantezin üzeri tek ise kendi işaretini yani eksiye alacak. 3 üzeri 3 nedir? 27 ama eksi 27. Alt kısma geçiyorum. Parantez üzeri çiftse eğer daima artıydı. Burası 4'tür ama artı 4. Şuraya geldiğimizde bak şu kısmın sonucu parantezin üzeri çift olduğu için artı 9'dur. Ama bu eksiyle çarparsak şöyle toparlıyorum. Eksi 8'e eksi 27 4'ü yazdım. Burası neye döndü? Eksi 9'a. Getir şöyle. Üst kısmı toplarız. Eksi 35 yapıyor. Aşağısı 5. Aynı işaretleri bölünce artı yapıyor. Buradan da cevabımız kaç çıkıyor? 7. Yani cevap Denizli.